Gördüğünüz her şeyin gerçek olmayabileceğini düşünmekten hiç vazgeçtiniz mi? Gerçek dediğiniz şey sadece iyi yapılandırılmış bir yanılsama olabilir mi? Hayır, bu komplo teorisi değil, saf felsefe. Ve tarihteki en büyük dahilerden birinden geliyor, Platon. Doğumdan itibaren bir mağarada zincirlendiğini hayal et. Dünyaya dair tek vizyonu, önündeki duvara yansıtılan gölgelerdir. Bunun gerçek dünya olduğuna inanıyorsun, çünkü tek bildiğin bu. Şimdi, bir gün birinin sizi serbest bıraktığını ve size dışarıdaki dünyayı gösterdiğini hayal edin. Işık, renkler, gerçek şekiller. Şok o kadar büyük olurdu ki inanmayabilirsin bile. Bu ünlü Platon'un en derin öğretilerinden biri olan mağaranın alegorisidir. Ve verdiği uyarı açıktır. Asla sadece gözlerine güvenme. Doğru gibi görünen şey sadece gerçekliğin çarpık bir versiyonu olabilir. En korkunç olan, Platon'un bunu iki bin yıldan daha uzun bir süre önce yazdığıdır. Ama bugün dünyayı mükemmel bir şekilde tanımladı. Sosyal ağlar, başlıklar, görünüşler. Duvardaki gerçekliği mi yoksa gölgeleri mi görüyorsun? Sonuna kadar benimle kal, çünkü önümüzdeki birkaç dakika içinde Platon'un gerçekten ne anlama geldiğine ve gözlerinizi çok daha bilinçli bir hayata nasıl açabileceğine dalacağız. Mağaranın alegorisini bu kadar güçlü kılan şey, yüzyıllar sonra bile kaç kişinin yaşadığını doğru bir şekilde tanımlamaya devam etmesidir. Günümüzde zincirler demir değildir, görünmezdirler. Alışkanlıklardan, kalıtsal inançlardan ve toplum tarafından dayatılan standartlardan oluşurlar. Her gün tekrarlanan rutin, başkalarından kopyalanan görüşler, taşımamız öğretilen korkulardır. Peki ya gölgeler? Her yerdeler. Sosyal ağlarda, haberlerde, dikkatle bir araya getirilmiş görünümlerde. Platon bize insanların çoğunun sorgulamadan yaşadığını öğretir. Sadece gözünün önünde olanı görür ve her şeyin bundan ibaret olduğuna inanır. Ama gerçek uyanış kendimize şu soruyu sormaya başladığımızda başlar. Ya bütün bunlar gerçek değilse? Ya görebildiğim veya anlayabildiğim şeylerin ötesinde bir şey varsa? Bu basit ve derin soru, zincirleri kırmanın başlangıcıdır. Platon'dan sonra ortaya çıkan Stoacı felsefe de bizi buna çağırır. İçimize bakmaya, görünüşe kapılmamaya, zamanla değişmeyen gerçeği aramaya. Hem Platon hem de Stoacılar iç dünyanın dış dünyadan daha gerçek olduğuna inanıyorlardı. Ve sadece gözlerimizin gördüğü şeylerle yönlendirildiğimiz sürece, mağaradaki tutsaklar gibi olacağız, tam anlamıyla yaşayamayacağız. İşte birçok kişi tam bu noktada pes ediyor. Çünkü mağaradan çıkmak acı vericidir. Gerçeği görmek cesaret ister. Ama görme cesaretini gösteren bir daha asla karanlıkta yaşamaz. Hayatınızın tamamını bir şeye inanarak geçirdiğinizi ve sonra aniden bunun bir yanılsama olduğunu fark ettiğinizi düşünün. Kolay değil. Mağara tutsağı serbest bırakıldığında sevinçle ışığa koşmaz. Tam tersine. Acı hissediyor. Gözleri yanıyor. Güneş ışığı ilk başta dayanılmaz geliyor.
Geri dönmek istiyor. Çünkü bilinen, sınırlı da olsa, bilinmeyenden daha rahat geliyor. Gerçek hayatta da böyledir. Bir insan öğrendiği gerçekleri sorgulamaya başladığında korku hisseder. Başarı, mutluluk, aşk ve hatta kendiniz hakkında inandığınız her şeyin yanlış olduğunu fark edersiniz. Ve bu korkutucu. Ama asıl dönüşüm tam bu noktada gerçekleşiyor. Çünkü gözlerinizi açmanın acısı geçicidir. Görme özgürlüğü, sonsuza kadar sürer. Platon bize gerçeğin bize verilen bir şey olmadığını göstermek istemiştir. Bu, çabalamamız gereken bir şey. Ve çoğu zaman çevremizdeki insanlar bu arayışımızı anlamayacaklardır. Bizimle alay edecekler, şüphe edecekler, hatta reddedecekler. Çünkü mağaradan çıkmak, aynı zamanda henüz çıkmaya hazır olmayanları da geride bırakmak anlamına geliyor. Ama bunda çok derin bir güzellik var. Bir kez görülen gerçek, artık görülmemesi mümkün değil. Gerçeğe uyanan kişi, acı çekse bile, bir daha asla gölgelerle yetinmeyecektir. Platon bize sessiz ama güçlü bir soru sorar. Ya ışığı gördükten sonra mağaraya geri dönmeye karar verirseniz? Bir daha gölgede kalmamak, ama hala gölgede kalanları uyarmak için. Kaçıp gerçek dünyayı gören adam geri dönmeyi seçiyor. Gerçeği paylaşmak istiyor. Ancak mağaranın karanlığına tekrar girdiğinde gözlerinin alışması biraz zaman alıyor. Şaşkın şaşkın bakıyor, tökezliyor. Ve diğer tutuklular gülüyorlar. Onunla alay ediyorlar. Delirdiğini sanıyorlar. Bu durum felsefenin dışında da gerçekleşir. Derin gerçeklere uyanan, dünyaya daha eleştirel gözlerle bakan insanlar çoğu zaman itibarsızlaştırılıyor. Bunlara hayalperest, saf, hatta tehlikeli denir. Çünkü gerçeği söylemek, hele ki gerçeğin unutulduğu bir yerde, devrimci bir eylemdir. Ama bu dönüşün kahramanca bir yanı var. Başkalarına yardım etmek için geri dönmek, reddedileceğinizi bile bile, bir cesaret göstergesidir. Gerçek bilge kişi ışığı kendine saklamaz. Acılar içinde olsa bile başkalarının yolunu aydınlatmaya çalışır. Platon bu alegoriyi felsefi bir kibirden dolayı yazmamıştır. Bunu bir uyarı olarak yazmış. Daha fazlasını görme cesaretine sahip olmamız için bir davet ve hala göremeyenlere rehberlik etme cömertliğini göstermemiz için. Platon, duyularımızın, görme, işitme, dokunma, bizi aldattığına inanıyordu. Ve bunu kabul etmek zor, çünkü her gün onlara güveniyoruz. Ama bir düşünün, kaç kere bir şeyi görüp yanlış yorumladık? Kaç kere bir hikayeyi duyduk ve sonra gerçeğin farklı olduğunu keşfettik? Platon'a göre duyularımızla algıladığımız dünya, gözle görülemeyen ama akılla kavranabilen çok daha büyük bir gerçekliğin kusurlu bir yansımasıdır. Basit bir örnek, bir sandalye gördüğünüzü düşünün. Ahşaptan, demirden, büyük veya küçük olabilir. Ama bunların hepsi, Platon'a göre yalnızca fikirler dünyasında, gerçek dünyada var olan sandalye fikrinin mükemmel bir kopyasıdır. Bu düşünce bizi derin düşüncelere sevk ediyor.
Eğer gördüğümüz her şey gerçeğin sadece gölgesi ise, o zaman bir yanılsama içinde mi yaşıyoruz? Seçimlerimiz, inançlarımız ve görüşlerimiz özden ziyade görünüşlere göre mi şekilleniyor? Platon'un en büyük uyarısı şudur: hiçbir zaman sadece gördüklerinize güvenmeyin. Daha ileri gidin. Soru. Sadece gözlerinizle değil, zihninizle de gözlemleyin. Çünkü çoğu zaman gerçek yüzeyde değil, biçimlerin ardında, parıltının ardında, maskelerin ardında gizlidir. Ve yalnızca bilgelikle bakmaya cesaret edenler, görünen dünyanın ardında yatanları gerçekten anlayabilirler. Platon, felsefe tarihinin en güçlü metaforlarından birini anlatmıştır. Mağara efsanesi. Doğduklarından beri bir mağaraya zincirlenmiş insanları düşünün. Başlarını çeviremiyorlar, sadece karşılarındaki duvarı görüyorlar. Arkalarında bir ateş, ateşle aralarında ise duvara gölge düşüren nesneler geçiyor. Bu insanlar gölgelerin tek gerçeklik olduğuna inanırlar. Ötesinde bir şey olduğunu bilmiyorlar. Onlar için var olan tek şey gölgelerdir. Ama sonra bir mahkum kurtulmayı başarır. Mağaradan çıkar ve ilk kez gerçek dünyayı görür. Güneş, ağaçlar, gökyüzü. İlk başta acı hisseder. Işık onu kör ediyor. Ama yavaş yavaş gözleriniz de uyum sağlıyor. Daha önce gördüklerinin aslında birer illüzyon olduğunu anlamaya başlar. Mağaraya döndüğünde keşfettiği şeyleri diğer mahkumlara anlatmaya çalışır. Ama inanmıyorlar. Ona gülüyorlar. Delirdiğini sanıyorlar. Bu hikaye bir metafordan çok daha fazlasıdır. O bir aynadır. Platon, çoğumuzun hala mağarada, görünüşlere hapsolmuş bir şekilde, gerçeklerden korkarak yaşadığımızı söylüyor. Ve biri gözlerimizi açmaya çalıştığında direniriz. Çünkü mağaradan çıkmak cesaret ister. İnandığımız her şeyi sorgulamamızı gerektirir. Ama kim gitmeye cesaret ederse, dünyayı bir daha asla aynı şekilde göremez. Platon yalnızca felsefe yapmak istemiyordu. Aynı zamanda uyanmak istiyordu. En büyük uyarısı basit ama bir o kadar da derin. Sadece gözlerinizin gördüğüne güvenmeyin. Çünkü gözler aldatılabilir. Gölgeler gerçek gibi görünebilir. Yalanlar güzel olabilir. Ve gerçekler, rahatsız edici. Modern dünya bize binlerce mağara sunuyor. Sosyal ağlar, çarpıtılmış haberler, mutluluk ve başarı yanılsamaları. Gölgelerin peşinde yaşıyoruz, özden çok görüntünün önemli olduğuna inanıyoruz. Ama Platon'un ileri sürdüğü görüş, farklıdır. Ruhun bakışıdır. Yüzeyin ötesini gören, acıtsa bile gerçeği arayan vizyon. Her ne kadar doğru olduğunu düşündüğümüz her şeyi geride bırakmamızı sağlasa da. Bu mesaj zamansızdır. Antik Yunan'da geçerliydi ve bugün de, belki de her zamankinden daha fazla geçerlidir. Çünkü hiçbir zaman bu kadar görünüşlerle çevrili olmamıştık.
Ve bunların içinde kaybolmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Mağarada devam etmeyi seçebilirsiniz. Rahat, güvenli. Ama eğer ayrılmayı seçerseniz, yeni bir dünya göreceksiniz. İlk başta korkutucu olabilir ama çok daha gerçek. Ve bu yolculuk, bir kararla başlıyor. Durmak, düşünmek, sorgulamak. Davet yapılır. Eğer bu hikaye seni düşündürüyorsa, doğru yerdesin. Bu kanalda, görünmeyenin ardındaki bilgeliği arıyoruz. Eğer sen de gölgelerin ötesini görmek istiyorsan abone ol. Videoyu beğenmeyi ve yorumda paylaşmayı unutma. Gerçek bilgelik,